Ne hediye alacağız?
Ayakkabı alsak olabilir.
Ya da pasta alalım. Nasıl fikir?
Hediye almayı düşünüyorsun.
Ben saat almayı düşünüyorum.
Ben siyah bir ayakkabı almayı düşünüyorum. Güzel bir kolye almayı düşünüyorum.
Belki ben de ayakkabı alırım.
Benim param yok, nasıl hediye alacağım?
Hocaya ne aldın?
Bir tane pasta alsak olur aslında. Hem hediyelerle beraber.
Teşekkürler gençler. Elinize sağlık. Sağ olun. Teşekkürler ben Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sizin gibi güzel çiçekler getirmişsiniz. Sağ olun gençler. Sağ olun. Teşekkürler. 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 Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Gelin birlikte pastayı üfleyin, güzel dilekler tutalım. Elinize sağlık. 1, 2, 3. Her şey için teşekkür ederim çocuklar. Sağ olun.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.